Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben adım, adım Zeynep Mira. Beraber sizlerle beraber bir çayım var. Hmm, kokuyor. Kokuyor. Bir de bademimiz var. Size bakın. Bakın yazılı kurabiyemiz. Kurabiyeler. Bakın size ekmek ekledik. Kurabiye ekmekleri. Güzel sulattı. Hem de çayımız, yıkamımız, bademimiz, her şeyimiz var bile. Sizlerle bir bu yayladı kurabiye, bir de çayımız var. Güzel güzel kokuyor. Abone olun kanalımıza. Çok teşekkürler. Tutalım.
Küçük bir çay bardağı şeker. Küçük bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurta. Oda ısısında dört yemek kaşığı tereyağı. bir tatlı kaşığı zerdeçal. bir tatlı kaşığı tarçın. Keçi boynuzu pekmezi. iki yemek kaşığı. bir su bardağı nişasta. iki su bardağı un. bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Yarım su bardağı un ilave ediyorum. Toplam iki buçuk su bardağı un. bir su bardağı çiğ badem ve ceviz içi.